Muhterem Müslümanlar, Osmanlı Devleti'ni kuran ilk kurucu Osman Gazi. Osman Gazi, Ruhul Beyan sahibi İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri tefsirinde naklediyor. Erbabı mutala bakabilirler. Osman Gazi dostlarından birinin evine misafir oluyor. Henüz daha Söğüt kasabasında yeni yeni canlanıyor Osmanlı nüvesi yeni yeni konuşuluyor, kararlaştırılıyor. Osman Gazi bir dostunun evinde misafir kalıyor diyor. Evin sahibi olan vefalı dost atlas yorkonlar örtüyor. Efendim pırıl pırıl çarşaflar seriyor. Yün yatağını seriyor, döşüyor ve kendisine efendim buyurun istirahat edin. Sabah abdestine, sabah namazının abdestini dökmeye inşallah müsaade ederseniz geleceğim diyor. Ya kemali edeple arka arka çıkarak kapıyı hafifçe örtüyor. Sabahleyin geliyor muhterem Müslümanlar. Sabahleyin geliyor. Ne görsün? Yatağın kılıfı açılmamış. Dedemizin tabiri bu. Sabahleyin geliyor bakıyor. Yatağın kılıfı açılmamış. Osman Gazi seccadesinin üzerinde ve dizinin üzerinde. Ev sahibi ezan okundu farkındayım. Hemen keseceğim inşallah Teala. Yani sabrınızı bitirmeyin inşallah. Evet efendim. Osman Gazi seccadesinin üzerinde ev sahibi geliyor. Onu öyle seccadenin üzerinde görünce pek bir telaşlanıyor. Aman efendim diyor. Bir hata mı oldu? Bir kusurum mu oldu? Sizi rencide mi ettim? Niçin serdiğim yatakta dinlenmediniz? Çok çok rica ve istirham ediyorum. Bağışlayın beni. Hemen Osman Gazi raftaki Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor. Osman Gazi raftaki Kur'an-ı Kerim'i gösteriyor. Kur'an'ın olduğu bir odada biz ayağımızı basıp yatamayız evladım diyor. Ulan, dünya bin defa değişse ben Osmanlı dedemin torunuyum. Tamam mı? Dünya milyar defa değişse ben Osmanlı dedemin torunuyum. Osman Gazi Hazretleri, muhterem Müslümanlar, kalkıyor tabii, kucaklaşıyorlar, abdest namazlarını kılıyorlar. İsmail Aki Bursevi, kesiyorum sözü tefsirinde diyor ki Osman Gazi'nin Kur'an'a olan bu hürmetinden dolayı Konyalı kardeşim Osman Gazi'nin kelamı ilahi, kitabı sürpani, Kur'an-ı olan bu hürmet ve saygısından dolayı Hanedan-ı Osmaniye'ye Cenab-ı Hak 635 sene dünya hakimiyeti verdi diyor. Hem de nasıl mı hakimiyet, nasıl mı Osmanlı? Orduyla donanma yürürken muzafferen ileri üzengi öpmeye hasretti kalbı karbun elçileri. O zaman Avrupa'dan gelir Osman Gazi'nin evladının elini nerede öpecek? Üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Osmanlı'nın atının üzerindeyken üzengisini öpmeye sıraya girerdi. Avrupa'ya döndüğü zaman dudaklarımı ziyaret edin Osmanlı'nın üzengisini öptüm derdi. Ya Rabbi, Ya Rabbi bize Kur'an ve İslam yolunda fahri kainatın izinde en ulvi ve en rabbani edeplerle insan olmayı mukadder eyle. Amin. Sallu ala Resulina Muhammed.